Kaynakların yağmalanması ve emek sömürüsü en ağır bedeli emekçilere ödetmektedir. Emperyalizm, demokrasiyi yok sayan, barışı imkansız kılan, doğal kaynakları yağmalayan, toplumsal adaleti yok eden bir sömürü düzenidir. Savaş yalnızca acılar ve ölümlerle kalmaz. Demokrasiyi, eğitim hakkını, sağlık hakkını ve temel insani koşulları da ortadan kaldırır. Barışın tesis edilemediği bir iklimde demokratik haklar erozyona uğrar. Toplumsal yaşamın temel değerleri tehdit altına girer. Dünya barışı, emperyalist güçlerin askeri ve ekonomik müdahaleleriyle küresel sermaye odaklı çıkar politikalarının gölgesinde sürekli tehdit altında bulunmaktadır. Bugün savaşlar yalnızca silah kullanımıyla değil, açlık, toplumsal eşitsizlik ve sistematik adaletsizlik aracıyla da sürdürülmektedir. Ulusların emeği ve yaşam hakkı çıkar odaklı politikaların malzemesi haline getirilmektedir. 1 Eylül Dünya Barış Günü vesilesiyle barışın ve demokrasinin egemen olduğu bir dünyada yaşamak istediğimizi bir kez daha belirtmek istiyoruz. Barış hakkı bir insan hakkıdır. Dayanışma haklarındandır. Barış insanlığın ortak umudu, halkların kardeşçe bir arada yaşama iradesidir. Savaşların, yoksulluğun, adaletsizliğin hüküm sürdüğü bu dünyada barış sadece bir dilek değil, bir mücadele gereğidir. Biz Aleviler tüm halkların eşit, özgür ve kardeşçe yaşadığı bir dünya için mücadelemizi sürdürüyoruz. 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde barışı sadece bir gün değil, yaşamın her anı talep ediyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın barış. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Datça Şubesi.
Meydanları dolduran milyonlara selam olsun. Biz Datça Kadın Platformu'ndan kadınlar barışın öznesiyiz. Savaşın karşısındayız. Barışta, başta kendi ülkemizde yıllardır sürmekte olan savaşta Kürtlerle adil ve onurlu bir barışın tarafıyız. Hayatlarımız, mücadelemiz, deneyimlerimizden çoğalarak feminist yolumuzu oluşturuyoruz. Teorimiz ve yapıp eylediğimiz pratiğimiz ile barışı önceliyoruz.
Hayatı savunarak yol alıyoruz. Yaşamı, doğayı, eşit ve özgürlüğü, sız, sömürüsüz bir dünyayı hepimiz için istiyoruz. Kadınlar hep mücadele etti ve mücadele edecek. Yeni yaşamı, özgürlüğü, eşitliği hayatlarımız için istiyoruz. Yaşasın eşit onurlu Bijî Aşitî. Yaşasın feminist mücadelemiz. Kadınlar barış istiyor. Kadınlar barış istiyor. Kadınlar barış istiyor. Bijî Aşitî, Bijî Aşitî, Bijî Aşitî, Bijî Aşitî.
Bildirisidir. 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde bugüne kadar ekoloji hareketlerinin defalarca dile getirdiği barış çağrısını bir kez daha yineliyoruz. Bizler için barış yalnızca silahların susması değil, insan ve insan dışı doğanın yaşam bulması, ölümün yerini yaşamın almasıdır. Bugün yürüttüğümüz mücadelelerin biriktirdiği deneyim ve hafızayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na ama onun ötesinde topluma aktarabilmek için yeniden kolektif bir çalışmayla bir aradayız. Çatışmalı dönemde askeri bölgeler, köy boşaltmalar, güvenlik gerekçesiyle ormanların kesilmesi, yayla ve tarım alanlarına geçişin yasaklanması, orman yangınları, güvenlik barajları, kalekollar, kayyum politikaları ve benzeri durumlarla insanlarla birlikte doğadaki canlı, cansız varlıklar için bazıları geriş dönüşü olmayan geniş çaplı zararlar meydana geldi. Her şeyden önce ekolojik zararların bütünlüklü şekilde kayda geçirilmesi ve ortaya çıkan sonuçların komisyonla birlikte kamuoyuyla paylaşılması hayati önem taşıyor. Çünkü biliyoruz, barışın gerçekleşmesi ancak doğa ile de barış perspektifiyle kalıcı hale gelebilir. Son 2 ayda arka arkaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilerek yasalaştırılan iklim kanunu ile maden ve enerji projelerinin önünü koşulsuz açan torba yasa barışın ekolojik temelde inşa edilmesini daha da zorunlu kılıyor. Barış umudumuzu büyütürken sermayenin doğa üzerinde baskı ve sömürüsüne hız vermesinden aynı ölçüde endişe duyuyoruz.
Barışı savunurken yargı kararlarının işlevsizleştirilmesi, özellikle son torba yaşanın sağladığı kolaylıklarla ÇED süreçlerinde halkın görüşlerinin yok sayılması, her gün onlarca acele el koyma kararının yayınlanmasıyla coğrafyamız üzerinde kalıcı bir OHAL istemiyoruz. Çatışmalı sürecin arkada bırakılarak barışın tesisinin başarıya ulaşabilmesi için ekoloji örgütlerinin de içinde yer alacağı sivil izleme ve uygulama mekanizmaları geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için bugünden itibaren aralarında bilimsel teknik alanlarda uzmanlarla birlikte bölgedeki yerel ekolojik örgütlerinin, sendika ve meslek odalarının da olduğu bir ekolojik iyileştirme programının ana hatlarının da olduğu gibi ekolojik iyileştirme programının ana hatlarının da olduğu bir ekolojik iyileştirme programının oluşturulmasını hedefliyoruz. Bu çalışmayı gerçekleştirmemizin de ancak kolektif emekle mümkün olacağını biliyoruz. Dünyada benzer barış süreçlerinde sektörüne ve ekoloji örgütlerine önemli sorumluluklar verildi. Farklı ülkelerdeki çatışma, çözüm süreçlerinde geçmiş dönemi adalet mekanizmalarına insan merkezli yaklaşım aşılarak bir bütün olarak doğanın uğradığı zararların bilançosu da dahil edildi. Örneğin Kolombiya'da imzalanan barış anlaşmasında özellikle ormanların korunması, yasa dışı madencilik faaliyetleri ile tarım alanları ve kırsal reform düzenlemelerine yer verildi. Oluşturulan özel yargılamalı mekanizmasına sadece insan hakları değil, çevresel etkileri de araştırma yetkisi tanındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan resmi ismiyle Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu tarafından düzenlenecek kurumlar arasında ekoloji örgütleri de önerildi. Komisyonun ekoloji örgütlerini davet edip etmeyeceğini ve nasıl bir çalışma yöntemi benimseyeceğini yakından izliyoruz. Ancak bizler için önemli olan söyleyeceğimiz sözü mümkün olduğunca kolektif ve kapsamlı hale getirerek komisyonun ve daha da önemlisi toplumun gündemine taşımaktır. Bu nedenle ekoloji hareketleri olarak barış sürecinin toplumlaşması ve doğayla da barışa evrilmesi için şimdiden çalışmalarımızı başlattık.
Bu konuda ekoloji mücadelesinin barış konusundaki birikimini ve dünyadaki barış süreçlerinde yer alan ekoloji örgütlerinin deneyimlerini içeren bir rapor hazırlıyoruz. Kalıcı bir barış için onarıcı adalet kadar ekolojik iyileştirmenin de zorunlu olduğunu düşünüyoruz. İnsanın içinde yaşadığı doğa ile birlikte düşünülmesine ihtiyacımız var. Bunun barışın olmazsa olmaz bir koşulu olduğunu savunuyoruz. Doğayla barışı güçlü bir şekilde anlatabilmek için ekoloji hareketlerini hep birlikte düşünmeye, konuşmaya ve ortaklaşmaya davet ediyoruz, diyor Küresel İklim Adaleti. Konu çevreden alışkan.
İşçi Partisi adına hepinizi selamlıyorum. Merhaba dostlar, 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde barışa çok daha fazla ihtiyaç duyduğumuzu, ısrarcısı olduğumuzu ifade etmek için bir araya toplandık. Dünyada ve Türkiye'de tarihsel konumumuz gereği emekçileri birbirine kırdıran emperyalizmin savaş çığırtkanlığının karşısında tarihsel sorumluluğumuza uygun hareket etmekten bugün de en küçük tereddüt göstermediğimizi, göstermeyeceğimizi buradan bir kez daha tekrar ederek sözümüze başlıyoruz. Sırtımızı dayadığımız sosyesi en ağır tehdit ve saldırılar karşısında bile halkların kardeşliğini, barışı, bizim ülkemizde de Kürt halkının eşit yurttaşlık başta olmak üzere tüm temel haklarını savunmaktan imtina etmemeyi görev olarak omuzlarımıza yüklemiş durumda. Yıllarca Türkiye'nin doğusu dertliyken batısı sevinemezdi. Türkiye tarihinde ilk defa doğu sorunu dediği için, Kürt sorunu dediği için hedef tahtasına kondu. Ama o zaman bir adım geri atmadık, yine atmayacağız. Bu topraklarda eşitsizlik var. Çünkü bu topraklarda egemen olan bir sermaye düzeni eşitsizlik üretiyor, eşit yurttaşlık istemiyor. Biz barış istiyoruz. Halklar arasında, ülkemizde, bölgemizde, dünyada barış istiyoruz. Türkiye İşçi Partisi'nin siyaseti barış siyasetidir. O yüzden bir yandan Trump'la dost olup bir yandan barış istenemez. Bir yandan NATO üyeliğiyle övünüp diğer yandan barış istenemez. Filistin'in üstüne bomba yağdıran, sonra da Gazze'nin çocuklarını parayla satın alabileceğini düşünenler sizin dostunuz ve müttefikinizse barış istenemez diyoruz. Emperyalistlerin 100 yılı aşkın süredir bölgedeki paylaşım mücadeleleri ile kan gölüne dönen Orta Doğu'yu ancak barış, barış, barış diye haykırarak değiştirebiliriz. Hepimizin eşit yurttaşlar olarak barış içinde özgür ve kardeşçe yaşayacağı bir ülke kurma mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Halkların kardeşliğinde ve barışta inat ediyoruz. Yaşasın barış, yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşa halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Değerli halkımız, sevgili dostlar, bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü. İnsanlık yüzyıllardır savaşların, yıkımların ve acıların tanığı oldu. Biz biliyoruz ki barış sadece silahların susması değil, aynı zamanda eşitliğin, adaletin ve özgürlüğün hakim olmasıdır. Parti olarak hakların, kardeşliğini, inançların ve kimliklerin özgürce yaşandığı bir geleceği savunuyoruz. Barışın diliyle, dayanışmanın gücüyle birlikte yaşamı büyütmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Gelin savaşsız ve sömürüsüz bir dünya için hep birlikte barışı savunalım. Çünkü biz inanıyoruz. Barış kazanacak, haklar yaşasın barış, yaşasın hakların kardeşliği.
Değildir. Çünkü ortada kutlanacak bir barış, bir kazanım yok. Bugün savaşın insanlık için, doğa için, tüm canlılar için katliam, acı, gözyaşı, yoksulluk, sefalet, açlık olduğunu bilince çıkartma günü. Bugün emperyalist silah makinelerinin kendi düzenlerinin devamı için savaşları sürdüklerini daha yüksek sesle söyleme günü. Bugün savaşla emekçi halkların yaşlarının daha da kötüleştiği gerçeğine karşı savaş karşıtı mücadeleyi yükseltme günüdür.
İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı gün olan 1 Eylül Dünya Barış Günü olarak kabul edilmesine rağmen aradan geçen 80 küsur yılda ne değişti? Savaş o gün tüm Avrupa'daydı. Bugün Ukrayna, Orta Doğu, Asya, dünyanın birçok yerlerinde irili ufaklı çatışmalar devam ediyor. Adeta adı konmamış bir 3. Dünya Savaşı yaşanıyor. Emperyalist ülkeler, başta Amerika ve İsrail, kendi çıkarları uğruna işgallerle, saldırılarla dünyayı kana bulamaya devam ediyor. İnsanlık değerleri yerle bir, doğa katlediliyor, yeniden sınırlar çizilmeye çalışılıyor. Gözyaşı ve acı dinmiyor. Kapitalistler silah tacirlerinin ayakları dibine paraları döküp onların karlarını artırırken sermaye sözcüsü iktidar temsilcileri kendi halkları için kesenin ağzını sıkı sıkı kapatıyor.
Savaş politikalarının bir sonucu olarak ortaya çıkan mültecilik ve göçmenlik, milliyetçilik, ırkçılık yükselmesine yol açıyor. Milyonlarca insan evini, barkını, işini bırakıp başka ülkelere göç etmek durumunda kalıyor. Ve bunu Avrupa ve ABD bir pazarlık konusu yapıyor. Ülkemizde tek adam rejimi ve büyük bir yara olan mültecilik olayını iç ve dış politikalarda bir pazarlık ve tehdit olarak kullanıyor. Savaş kışkırtıcılığıyla NATO, Avrupa ülkelerini silahlanmaya ayırdıkları bütçelerini büyütüyor. Silahlanmaya ayrılan her bir kuruş halkın eğitim, sağlık gibi temel haklarından, maaşlarından, birikimlerinden çıkacaktır. Bir kuruşuna ayrılan pay başta biz emekliler olmak üzere toplumun her kesimine daha fazla yoksullaşma olarak yansıyacaktır.
Erdoğan iktidarını korumanın yolu savaş, çatışma ve şiddet ortamını daha da artıran politikalarda arıyor. İçeride ve dışarıda milliyetçi, şöven, ayrımcı, tekçi, cinsiyetçi, mezhepçi siyaset gidiyor. Biz emekliler ömrümüz boyunca emek verip, üretim yapıp primlerimizi ödediğimiz halde her gün daha fazla yoksulluğa itiliyoruz. Taleplerimizi dile getirdiğimizde size bütçe yok deniyor. Halbuki o bütçe silahlanmaya, NATO'ya ve yeni savaş makinelerine harcanıyor. Bugün ülkemizde ve coğrafyamızda ortalığı kaplayan savaş bulutlarına karşın barış için bir şans doğmuş. Bunun için savaş iktidarının derhal demokratikleşme adımlarını atması gerekmektedir. Gerçek barış, eşitlik ve demokrasiyle gelir.
Biz emekliler bütün dünya halkları kardeştir diyoruz. Torunlarımıza barış içinde bir dünya bırakmak için örgütlü bir mücadele şart diyoruz. Biz dünyanın yoksul ve emekçi halkları savaş çetelerine ve savaşa hayır diyoruz. Bir kez daha haykırıyoruz. Savaş ve ölüm değil, eşitlik, adalet, barış için örgütlü mücadele diyoruz. Emekliler savaşa değil, barış içinde insanca bir yaşam istiyor. Savaşa değil, emekliye bütçe. 2021 Tüm Emekliler Sendikası Datça Şubesi.